Asurbanipal, Neo Asur İmparatorluğu'nun kralıydı. Asurbanipal'in hükümdarlığı süresince, dünyadaki en büyük imparatorluk olan Asur İmparatorluğu, batıda Kıbrıs'tan, doğuda İran'a kadar uzanıyordu. Hatta bir dönem boyunca, Mısır'da imparatorluk toprakları içindeydi. Günümüz Irak'ında yer alan başkent Ninova, dünyanın en büyük şehriydi. Tüm bunlar olurken Atina ve Sparta gibi Yunan şehir devletleri hala çocukluk dönemlerini yaşamaktaydı, Roma ise yalnızca küçük bir yerleşim yeriydi. Böylesine büyük bir imparatorluğun hakimi olan Asurbanipal alçak gönüllülük etmiyor, kendini dünyanın kralı olarak adlandırıyordu. İmparatorluğun büyüklüğü düşünülünce, bu unvan pek de gerçek dışı değildi. Asur'un en büyük krallarından biri olmasına rağmen, Asurbanipal tahtın ilk varisi değildi, kendinden büyük bir erkek kardeşi vardı. Tahtın asıl varisi olan erkek kardeşi ölünce, babası Esarhaddon diğer büyük kardeş Şamaşaşummukin'i es geçerek Asurbanipal'i veliaht prens yaptı. Bu cüretkar, hatta belki de aptalca bir hareketti. Esarhaddon'un kendi babası, Esarhaddon'u yani en küçük oğlunu veliaht ilan edince diğer oğulları tarafından vahşice katledilmişti. Şamaşaşumunukin bu karar üzerine oldukça sinirlenmişti. Esarhaddon ise teselli olarak onu Babil kralı ilan etti. Babil kralı olmak kulağa hoş gelse de, Babil o dönemde Asur İmparatorluğu'nun bir parçasıydı, dolayısıyla Şamaşaşumunuk'in küçük kardeşine hesap vermek zorundaydı. Bunun yarattığı gerilim sonucunda topyekün bir savaş patlak verdi. Asurbanipal şunları söyledi. Haşmetli babam, yüce tanrıların emriyle, beni kardeşlerime tercih etti. Asurbanipal veliaht prens ilan edildiğinde, kral olmak için eğitimine başladı. Görgü kurallarını öğrendi, önemli askeri beceriler edindi ve alimlerden ders aldı. Sarayda nasıl kral olunacağına dair çok şey öğrenerek babasını gölgede bıraktı. Ayrıca, babası için istihbaratçı olarak da çalıştı, imparatorluktaki gizmenlerden bilgiler alarak istihbarat raporları topladı. Bunlar, Asurbanipal'in imparatorluk hakkında bildiklerini geliştirmesine ve olası düşmanlarını öğrenmesine olanak tanıdı. Genç prense askeri taliminin bir parçası olarak savaş arabası sürmek, süvari atlara binmek ve okçuluk gibi beceriler kazandırıldı. Bu amaçla aslan avlamayı da öğrendi. Asur'da aslan avlama bir kraliyet sporuydu. Modern dünya için acımasızca olsa da, aslan öldürmek bir kralın halkını dünyadaki tehlikelere karşı koruma becerisini temsil ediyordu.
Kızgın aslanların boğazlarını deldim, her birini tek bir okla. Asurbanipal sarayının duvarlarını kaplamak için, kendisini avlanırken ve hatta çıplak elleriyle aslanları boğarken gösteren bir dizi rölyef, kabartma, sipariş etti. Bu rölyefler Asur sanatının en meşhur örnekleri arasında. Asurbanipal halkına karşı sevecen, düşmanlarına karşı ise acımasızdı. Bir keresinde alt ettiği bir kralın çenesine köpek zincirleri bağlattı ve onu bir köpek kulübesinde yaşamaya zorladığı söylenir. Antik dünya standartlarında bile oldukça gaddar bir tavır. Asurbanipal tahta geçtiğinde Mısır'la ve diğer çevre yerlerle savaş sürmekteydi ancak düşmanlarını yendi ve imparatorluğu daha da genişletti. Elam devleti Asur'a karşı ayaklanmaya çalıştığında, Asurbanipal onları da ezdi. Elam kralını ve oğlunu kendi kılıcıyla öldürdüğü söylenir. Elam kralının kesik başı bahçedeki bir ağaca süs diye asıldığı Ninova'daki saraya getirildi. Bu hareket birçokları için Asurbanipal'e bulaşılmayacağına dair verilmiş çok açık bir uyarıydı. Başlarını kestikten sonra, Asur'un tanrılarının ve İştar'ın yardımıyla onları öldürdüm. Birbirlerinin gözü önünde başlarını kestim, demiştir. Asurbanipal, Elam'ın Asur'a karşı komplolar düzenleyen baş belası hükümdarlarıyla uğraşırken çok çaba harcamıştı. Bu komplolardan bıkıp usanmış Asurbanipal, Elam'ı kesin olarak ortadan kaldırmaya karar verdi. Saray ve tapınakları soydurdu, kraliyet mezarlarının açılmasını ve kral kemiklerinin alınmasını emretti. Hayatta kalanlarsa zincirlere bağlı şekilde köle olarak Asur'a getirildi. Bunun üzerine şunu söylemiştir. Elam diyarının tapınaklarını yıktım ve tanrılarını ve tanrıçalarını yok saydım. Önceki ve sonraki krallarının mezarlarını yıkıp mahvettim. Kemiklerini Asur'a götürdüm. Ruhlarının uyumasını engelledim ve onları cenaze sunularından ve şereflerine toprağa dökülen şaraplardan mahrum bıraktım. Bir ayın seyrinde ve 25 günde Elam diyarının bucaklarını yakıp yıktım, üzerlerine tuz ve tere saçtım. Asurbanipal'in düşmanları yalnızca dışarıdan ibaret değildi. Kendi kardeşini de öldürmüştü. Daha önce bahsettiğim gibi, Asurbanipal'in kardeşi Şamaşaşumunuk'in Babil kralı olmuştu. Asurbanipal'e hesap vermekten bıkan Şamaşaşumunuk'in, imparatorluğun ücralarında bulunan diğerleriyle bir işbirliği yaparak ve Babil adına bazı kentleri ele geçirerek kardeşine karşı bir komplo hazırladı. Oynanan oyunun farkına varan Asurbanipal, Babil'i 2 yıl sürecek bir kuşatma altına aldı.
Bu kuşatma sırasında insanların açlıktan kendi çocuklarını yiyecek duruma düştükleri anlatılır. Nihayetinde, Şamaşaşumunuk'un yanan sarayında esir düşmekten kaçarken öldü, onunla birlikte bu komploya karışanlarsa öldürüldü. Ve Asurbanipal şunları söyledi. İnsanların geri kalanına ya da hayatta olanlara gelince, bizzat ben bu insanları bir cenaze sunusu olarak yere seriyorum. Parçalanmış etlerini köpeklere, domuzlara, akbabalara, kartallara, gökyüzünün kuşlarına ve su tanrısı Apsu'nun balıklarına yediriyorum. Düşmanlarını alt etmediği ve aslan öldürmediği zamanlarda, Asurbanipal, belki de genel tavrıyla uyuşmaz bir şekilde, ilmi uğraşlar peşindeydi. Okuyabiliyor ve yazabiliyordu, bu bir kral için alışılmışın dışındaydı. İlmi becerilerini geliştirmeyi seviyordu, öyle ki, sarayındaki rölyeflerde kendini, kılıcının yanı sıra belinde bir stilusla, yani tablet üzerinde yazı yazmakta kullanılan kalemle, tasvir ettirmişti. Kalem kılıçtan keskin olabilirdi, ancak Asurbanipal ikisini de ustaca kullanıyordu. Dünyada sistematik olarak toplanmış ve listelenmiş ilk kütüphaneyi Asurbanipal kurmuştur. Sahip olmaya değer her kitabın bir kopyasını istemiş ve emri altındakileri dünyanın tüm bilgilerini toplamak üzere imparatorluğun çeşitli yerlerine göndermişti. Asur kitapları kağıt üzerine değil, çoğunlukla kil tabletlere, semboller oluşturmak için ufak bir kamanın kullanıldığı çivi yazısıyla yazılmıştı. Toplamda yüz binlerce tablet Asurbanipal'in kütüphanesinde toplanmıştır. Bunlardan 30 bini günümüzde İngiltere Müzesi'nde bulunmaktadır. Ve Asurbanipal, yazı ve bilgelik tanrısı Nabu'nun bilgeliğini öğrendim, ne kadar varsa bütün müstensihlerin usullerini elde ettim, izahatlarını irdeledim, demiştir. Asurbanipal'in kütüphanesi, sarayının yanan duvarları altına gömülmüş ve 2000 yıl boyunca saklı kalmıştır. Kütüphanenin kırık ve dağılmış kalıntıları ilk kez 1849'da bulundu. Günümüzde bu kalıntılar İngiltere Müzesi'nde yer almaktadır. Ele geçirilen parçalar tüm dünyadan araştırmacılar tarafından incelendi ve Asur kültürü hakkında bildiklerimizin birçoğu bu metinlerden gelmektedir. Kütüphanedeki eserler arasında, bugün dünyanın en eski edebi eserlerinden biri olduğu düşünülen Gılgamış Destanı da yer alıyor. Destanın bir kısmı günümüzde Tufan Tableti olarak adlandırdığımız tablet üzerine yazılmıştır. Bu tablette Büyük Tufan anlatısı yer alıyor ki, bu anlatıdan daha önce yalnızca kutsal kitapta bahsedildiği biliniyordu. Asurbanipal, İmparatorluğu başkent Ninova'dan yönetiyordu. Asur kralları savurgandı.
Ninova, Asurbanipal'in büyük babası Sanherib tarafından büyüklüğü ve ihtişamı antik dünyayı hayrete düşüren koca bir şehre dönüştürülmüştü. Asurbanipal, İmparatorluğu saltanatının büyük bir bölümünde tüm insanlarda hayret uyandırmak için inşa edilen rakipsiz saraydan yönetti. Ziyaretçiler, saraya, yanlarında kralı tehlikeli doğaüstü güçlerden koruyan, kocaman insan başlı kanatlı boğalar, lamassular, bulunan devasa kapılardan geçerek giriyordu. Ninova'daki kraliyet bahçeleri olağanüstü güzellikteydi. Bu bahçeler dağlardan aşağıya doğru 50 kilometre boyunca uzanan kanallarla sulanıyor, böylelikle bahçeler tüm yıl boyunca üzerlerinde envai çeşit çiçeğin açtığı bir vahaya dönüştürülüyordu. Geçtiğimiz tarihlerde dünyanın 7 harikasından biri olan Babil'in asma bahçelerinin aslında Ninova'da olduğu, yazarların daha sonraki zamanlarda Ninova'yı Babil'le karıştırdığı iddiası ortaya atıldı. Gerçekte böyle olmasa bile, imparatorluk boyunca farklı bitkiler toplatıp, başkente getirten Asurbanipal'in bahçelerinin de son derece etkileyici ve egzotik olduğu kesin. Asurbanipal'in hayatı iyi belgelenmişse de, ölümü bir sır olarak kalmaya devam ediyor. 19. yüzyılda arkeolojik keşiflerin yapılmasından önce, Asurbanipal, sonraki yazarlarca Sardanapalus olarak biliniyordu ve Asur'un son kralı olarak romantikleştirilmişti. Pers anlatımlarından birinde, düşmanları Ninova'yı ele geçirince, kendisini sarayında cariyeleri, gümüşleri ve altınları ile birlikte yaktığı söylenir. Arkeolojik deliller Asurbanipal'in Asur'un son kralı olmadığını ve Ninova'nın ele geçirilişi sırasında ölmediğini kanıtladı. Yine de ölümünden kısa bir süre sonra, M.Ö. yaklaşık 612'de, imparatorluk zayıflamış, çeşitli gruplar Asur şehirlerini yağmalamış, bu da imparatorluğun çöküşüne yol açmıştı. Asurbanipal'den sonra gelen krallar hakkında çok az şey bilindiği için, Asurbanipal'in Asur'un son kralı olduğu efsanesinde biraz doğruluk payı bulunuyor. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.